Yeniden New York'ta olmak çok güzel.
Hmm.
Kaliforniya'ya da itirazım yok.
<laughs> Kaliforniya eyaleti adına kimse alınmadı.
Pekala, kalpten yemekleri bulalım. Marisol'un restoranı bir buçuk kilometre uzakta görünüyor.
Metroya binelim mi?
Olur tabii ama New York şehri rehberiniz olarak böyle güzel bir günde metro yerine bisiklete binelim derim.
Büyük beyinler benzer düşünür. İşe yarayacağını söylemiştim. <laughs>
Tamam, tamam. <laughs> Haklıydın. Şehre geleli bir saat bile olmadı ve şimdiden muhteşem ikiliyiz. Eski günlerdeki gibi.
Seni gördüğüme sevindim Teresita. Restoranıma hoş geldiniz.
Ah, ah, teşekkür ederim. Burada olmak çok güzel.
Ne yapabiliriz?